T V alemine hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bir Gelin dizisi fragman analiz videosuyla karşınızdayız. Mukadder'in anne oyunu ve Esma krizi, Hançer'in ikilemi. Önceki bölümde hatırlarsanız Mukadder'in Hançer'e bana artık anne de demesi bir barış değil bir testti. iki yüz kırk üçüncü bölümde bu testin sonuçları kanlı canlı karşımıza çıkacak. Sıla'nın alçakça hamlesi, Esma'nın konağa gelmesi Mukadder için tehditten çok geçmişle yüzleşme anlamına geliyor. Hançer Mukadder'in sevgisini kazanmak için Esma'dan uzak durmaya çalışacak. Ancak bu Umut bebeğin vicdanını sızlatacak. Hançer'in bu duygusal baskı altında kalması bebeğine zarar vereceği teorisini güçlendiriyor. Ne yazık ki Hançer'in vicdan azabından kaynaklanan bir kaza hamileliği riskli hale getirecek. Bu kaderin, Mukadder'in elini güçlendirecek. Asıl bomba Mukadder'in Hançer'i ayırma çabası. Sadece Cihan'a olan takıntısından değil, Hançer'in gerçekten Mukadder'in kızı olduğuna dair yıllardır sakladığı büyük bir şüpheyi bastırmadan kaynaklanıyor olabilir. Hançer Mukadder'in kızı değil ama Mukadder Hançer'i kayıp bildiği kendi çocuğuna benzetiyor. Metin sırrı bir Develioğlu mu yoksa yeni kötü adam mı? Sosyal medyada yankılanan o büyük soru, Metin Cihan'ın öz kardeşi değil mi? Metin, Mukadder'in ona gösterdiği soğukluk nedeniyle üvey evlat muamelesi gördüğü kesin. Ancak iki yüz kırk üçüncü bölümde ortaya çıkacak sır Metin'in Develioğlu olmamasından çok Mukadder'in yıllar önce Metin'in biyolojik annesinin hayatını kararttığı gerçeği olabilir. Metin Develioğlu konağında intikam misyonuyla büyütülen bir maşa. Bu onu sadece kötü değil, haklı bir intikamcı yapar. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece bir Gelin dizisi fragman analiz videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşünceye kadar şimdilik kendinize iyi bakın, hoşça kalın.